Herkese selam. Kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videoda yürüyerek para kazanacağız. Bunu nasıl gerçekleştireceğimizi anlatacağız. Şimdi öncelikle bunun için herhangi bir yatırım yapmıyoruz. Şimdi piyasada yürüyerek para kazanmayla alakalı birçok uygulama var. Bunların en bilindiği STEPN, diğeri Superwalk gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. Fakat bu uygulamaların ortak noktası Move to Earn olması. Yani yatırım karşılığında size bu kazancı sunmaları. Göstereceğim bu uygulamada herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Sadece sizden <laughs> yürümenizi istiyorlar. Ve herhangi bir şekilde bir riski de bu sayede bulunmuyor. Riskten kastım şu. Mesela STEPN'ın coin'i GMT. Bu GMT coin yaklaşık hemen hemen 1,5-2 ay öncesinde şu an 9 TL civarındaydı. Bir GMT. Bakın şu an 5. Neredeyse 5'in altına da inecek. Az kalmış. Tabi bu Bitcoin'in düşmesiyle ilgili de neyse. Şimdi biz geçelim uygulamaya. Uygulamamız bu. Uygulama içerisinde kayıt oluyorsunuz. Kayıt olma linkini işte size videonun açıklama kısmına yazarım. Kontrol edersiniz. Şimdi burada uygulamaya girdiniz. Google hesabınıza kayıt olabilirsiniz. Zaten orası kolay, basit. Ama burada atlamamanız gereken bir konu var. Şimdi önce nasıl yapıldığını anlatayım, orayı değineceğim. Açtınız uygulamayı, kayıt oldunuz vesaire, giriş yaptınız. Bakın burada yürüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Yürümek. Yürüdüğünüz adımlar burada günlük olarak yansıyor. Kaç yürüdüğünüz, ne yaptığınız yansıyor. Her 90.000 adım attığınız zaman bir FTN coin sizlere ücret ödüyor. Bir FTN coin'i şu anda 3 euro 20 cent, 3 dolar 20 cent civarında bir ücrete tekabül ediyor. Uygulamayı sürekli açık tutmanıza gerek yok. Yani STEPN gibi ya da Superwalk gibi işte sürekli ekrana bakayım böyle yürümenize gerek yok. Konum açmanıza gerek yok. Uygulamayı bir kere açtınız, arka plana attınız, yürüyün. Yürüdüğünüz zaman o zaten arka planda biriktiriyor. Şimdi burada önemli olan konu şu. İki tane önemli konu var. Birazdan ödeme kanıtını da göstereceğim. Önemli olan iki konu bir. Kayıt esnasında benim referans kodumu kullanmanızı gerekiyor. Sebebi şu, ben para kazanayım değil. Siz para kazanın diye. Para kazanmaktan kastım şu. Siz benim referans kodumu yazdınız, kayıt oldunuz. Size neye yarayacak bu?
Şöyle bakın, burada Friends bölümü var. Benim referansımla kayıt olduğunuz zaman bu alanda zaten yansımış olacak. Yansıdığı zaman benim atmış olduğum gün içerisindeki adımlardan size de belli miktarda bir puan gelecek. Yani adım diyelim daha doğrusu. Ortalama %10'du. Yanlış hatırlamıyorsam evet. %10'luk bir kısım. Yani benim atmış olduğum adımlardan siz de adım atmış sayılacaksınız. Onu da Friends bölüme giriyorsunuz. Bakın burada referan bonus kısmı var. Bu bonus kısmında benim yürümüş olduğum adımların karşılığında size o miktarı verecek ve yapmanız gereken Claim Now tuşuna basıp bu miktarı almak. Siz kayıt olduktan sonra arkadaşlarınızı da kendi referans kodunuza kayıt ettiğiniz zaman aynı şekilde hem siz kazanmış olacaksınız hem de onlar yürüdüğü zaman sizlerle belli bir kazanç elde edeceksiniz. 90.000 adım dedik. 90.000 adım bir FTN yapıyor. Yalnız yürüdükten sonra mesela açtınız, yürüdünüz. Bakın yürüdüğünüz kısım ilk başta alt tarafta birikiyor. Mesela 303 steps demiş. Hatta geri çıkayım. 303 steps. Yalnız bu claim 303 steps yazan bölümün bir önemi yok. Şunu yapmazsanız bir önemi yok. Bunun üste yansıması gerekiyor. Yani burada bakın 12.202 yazıyor sağ üstte. Önemli olan buraya yansıması. Bunun için de her gece saat 12'den önce, bu önemli, bu bilgi önemli. Ya her gece 12'den önce ya da gün içerisinde alt tarafta bakın claim yazıyor. Claim'e basıyoruz. Claim diyoruz, done ediyoruz. Bakın 303 tane adım yukarıya yansıdı. Zaten önemli olan konu bu adımların yukarıya yansıması sağ üst bölümüne. Bu önemli. Ya ister gün içerisinde claim yapın ya da gece 12 olmadan claim'e basın. Yoksa yürüdüğünüz her şey boşa gider. O yüzden bu önemli. Bakın saat şu anda 8:45 diyelim. Bu zaman şu saate kadar 5138 adım atmışım. Bu günlük üstte yazan şey günlük attığınız adım. Yukarıdaki de toplu, yani şu ana kadar ne kadar yürüdüğünüzü gösteriyor. Şimdi gelelim ödeme kanıtına ve para nasıl çekeceğiz biz? Yürüyoruz ama parayı nasıl alacağız? Öncelikle bakın hemen alt tarafta ikinci satırda market bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Reklam gösteriyor. Geçiyoruz skip skip. Reklama geldik. Şimdi bu sayfa açıldı önünüze market bölümünde. Üst tarafa Fastex bölümüne tıklıyorsunuz. Bakın burada diyor ki 90.000 adım 3.2 euro ya da 3.2 dolar 1 FTN coin yapıyor. 1 FTN coin'in değeri bu.
Daha sonrasında 90.000 olduktan sonra Order sekmesine tıklıyorsunuz. Yine reklam çıkarttı. Ve buraya gelelim diğer konu. Parayı çekebilmeniz için Fastex borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Yani farklı bir borsaya çekim yapamazsınız. O yüzden önce yani FTN'leri çekeceğiz ya. Bu uygulama Fastex borsasıyla anlaşması var. Şimdi Fastex borsasının ben size kayıt linkini de aşağı bırakıyorum. Fastex borsası da burası. Buraya kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Kayıt olduğunuz KYC'nizi yapmanız gerekiyor. Yani kimlik onayı diğer borsalarla birebir aynı, hiçbir şekilde farkı yok. Daha sonrasında kayıt olduğunuz kimliğinizi onayladınız. Para çekmek için bakın uygulamada ne diyor? Fastex User ID. Fastex User ID'nizi hemen şurada bakın sağ üstte yine 3 noktaya tıklıyorsunuz. Bakın üst tarafta ID yazdı. Bu ID'yi kopyaladınız, buraya yazdınız. Sonrasında siz FTN çekeceksiniz. Yani oyunun coin'ini çekmeniz gerekiyor. Bunun için de Deposit bölümüne tıklıyorsunuz. Ya da direkt şuradan girelim, fark etmez. Deposit'e geldiniz ya da cüzdanınıza geldiniz, neyse. FTN coin'i buldunuz. Fransa, Trabzon, Niğde. FTN üstüne tıkladınız. Deposit yani ikinci satıra dediniz. Şimdi diğer önemli olan konu şu. Network. Yani hangi ağda bunu çekeceksiniz? Şu FTN'de kalacak, o önemli değil. Hangi ağda? BRC. İkinci satırda olan. Buna tıklıyorsunuz. Yatırım adresinizi kopyalıyorsunuz. Yatırım adresinizi de user ID'nin bakın Fastex FTN Wallet adresi. Wallet adresinizi de alt satıra yazıyorsunuz ve order dediğiniz zaman yaklaşık 5 dakika içinde borsaya yansımış oluyor. Adımları da sayıyor bu arada. Ödeme kanıtını da hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada 3.17 euro yani 1 FTN coin geldi. Tabii ben FTN'yi USDT'ye çevirdim çekmek için. Ama şu an çekmeyeceğim. Biriksin dolarda. Diğer borsalara nasıl çekeceksiniz? FTN'yi dolara çevirmeniz gerekiyor. Onun için zaten al sat bölümüne girdiğiniz zaman şu kısım bir saniyenizi alacak. Evet, burası bakın al sat bölümünde tutarı giriyorsunuz buraya. Elinizdeki FTN'leri satıyorsunuz önce. USDT'ye çeviriyor zaten otomatik olarak. USDT'ye geldiği zaman zaten gerisi kolay. USDT'nin üzerine tıklıyorsunuz ve Withdrawal bölüm vardı. Evet, Withdrawal'a tıklıyorsunuz. Buradaki diğer borsalarla aynı. Birebir hiçbir değişikliği yok. Buraya yatırım adresinizi çat çut giriyorsunuz. Bitti. Video bu kadardı. Açıklama kısmına gerekli kodları yazıyorum. Açıklama kısmındaki bu hem referans kodu, tekrar ediyorum, önemli. Daha hızlı biriktirmenizi sağlayacak bu sayede. Ve bu Fastex borsasının da aynı şekilde kayıt linkini sizlere paylaşmış olacağım.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.